Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz bu aklınızdaki kişi hayatına birini aldı mı? Buna bakacağız canlarım. Bakalım yeni birileriyle görüşüyor mu? Unuttu mu sizi? Katina ile bakacağız. Bakalım bize neler söyleyecek. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren canlar için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin hayatlarınıza inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlarım. Şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah. Çok enteresan bir açılım oldu <laughs> burası canlar. Evet. Benden özel danışanlık almak isterseniz de direkt özelden mesaj atıp sevgili asistanım Sude ile iletişime geçip benimle özel açılımlar yapabilirsiniz canlar. Evet, bakalım hayatına yeni birisini almış mı? Ne yapıyormuş bu aklınızdaki kişi? Bakalım bize ne söyleyecek? Önce günceliyle başlayalım. Yelkenli, çocuk, bedes ve deve kart. Şimdi güncelinde ailesiyle ilgili, çocuklarıyla alakalı olabilir ya da, e, ne bileyim böyle kendi çocukluk travmalarıyla da uğraşıyor olabilir. Ama en ana gündemi yine her zaman olduğu gibi para. Şu an işim gücüm diyor çok durgun. Her şey böyle bir sakin gidiyor. Bazı şeyler hayatımda yolunda gitmiyor. E benim ailemle ilgili, çocuklarımla alakalı, kendimle alakalı problemlerim var. Onlarla uğraşıyorum. E, kendimi çok güzel de saklıyorum. Hani böyle bir maskeleme, değişime, dönüşüme, direnme. Duygularımı gizlemeliyim, hayatımda olup bitenleri gizlemeliyim. Bir yandan da sabırlı olmam gerekiyor. Birilerinden destek istiyor. Ticari olarak böyle bir parasal bir gündem var. Bir ortaklık yapıyor olabilir. Ne bileyim, yeni bir ticari hamle yapmıştır. Bununla ilgili çok fazla düşünen biri var burada canlar. Peki duygularında ne var? Ben bugüne kadar diyor, e, hayatım boyunca hep doğru bildiğimi zannederken baykuş kartıyla Doğru bildiğim şeylerin aslında yalan olduğunu fark ettim. Ee, bugüne kadar her şey yanlış bilinen şeyler, işte doğruyu görememe, bazı şeylerin farkındalığına varamama, duygularını tam anlamıyla böyle bir göstermek isteyip de gösterememe, e, tamamen burada bir uyanış gerçekleşiyor. Yani duygusal olarak bu baykuş kartı duygusal hanesinde geliyorsa bu kişi bazı şeylerin farkına varmış demektir canlarım. E, çünkü burada yüzde yüz bir aşktan bahseder bize Armiyan enerjisinde. Armiyan'da yüzde yüz saf sevgi, yüzde yüz saf aşk, yüzde yüz tutku vardır. Kişinin duygusal hanesinde duyguları şu an bir kişi üzerinde aşırı derecede yüksek olduğunu söylüyor. Ve e, burada bir şeyleri hani duygusal hanesinde somut adımlar atmak istiyor Zara kartıyla. Hani diyor ki ben e, duygularımı göstermedim, kendimi gizledim. Bugüne kadar birçok şeyi çok farklı biliyormuşum. Aslında öyle değilmiş. Ben onu çok sevdiğimi ya da ona aşık olduğumu fark ettim. E, doğal olarak da böyle bir somut adımlar atmak istiyorum. Yani kalp hanemde de bir şeyleri netleştirmek istiyorum. Bugüne kadar zaten evet ben yanlış kararlar verdim, yanlış seçimler yaptım, yanlış kişilerle beraber oldum. Anamı dinledim, babamı dinledim, ailemi dinledim gibi gibi işte oydu buydu ama aramızda da mesafe var mesela, mesafe ilişkisi yaşıyorsanız. Ama bu kişi şunu diyor: ben kararımı vereceğim, seçimlerimi yapacağım ve bu yola çıkacağım dediği bir durum var. Yani duygusal olarak duygularını nerede yoğun hissediyorsa o yöne doğru somut adımlarla ilerlemek isteyen bir aklınızdaki kişi var canlar. Pekala, hayatında yeni biri var mı? Yani ne yapıyorsun sen dediğimizde diyor ki Munzur. Şimdi ben bugüne kadar e, ilişkilerimde zaten tutarsız biriydim. Hani e, çok böyle tutarlı davranamadım, istikrarlı olana olamadım, ilişkime sahip çıkamadım, ona sahip çıkamadım. Ha ben bundan sonra artık hayatımda bazı şeyleri sağlam temellere oluşturarak tutarlı davranacağım dediği bir Munzur kartı var. Ve bunu yapabilmek için hayatımda beni engelleyen her ne varsa kişi, durum fark etmeksizin hepsini bitireceğim. Ya da sağlığıyla ilgili mesela bir problemi varsa bunu aşmak isteyecektir. Şu an buraya odaklanmış. Yani hayatıma birini alayım da gezeyim, dolanayım kavramı burada çok fazla yok. Tamamen kişi şu an kendi güncel hayatıyla alakalı problemlerini yaşıyor. Yani hayatına birini alıp da dahil etmediğini söylüyor. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Şimdi burada bir Umriya enerjisi var. Umriya Em, onun için her şeyden önemlisi iyi bir arkadaş, iyi bir dost, güzel, tutkulu, cazibesi yüksek. Fakat Umriye hep pasif kaldığı için, kendini de doğru ifade edemediği için ilişkide kişi diyor ki yani benim hayatımda her şeyden önemlisi çok iyi bir arkadaş gibi hissettiğim biri var. Biri var. Fakat ben e, Çakal Carlos. <laughs> Ben çok nazik insanın böyle ruhuna hitap eder, sizi yüceltir, yükseltir, yükseltir, hedefine ulaşır, sizi elde eder. Sonra bütün foyalar ortaya çıkar. Örnek evlidir, gizlemiştir. Çünkü bir sah enerjisi yasak ilişkilerin eril enerjisidir. Siz evli olabilirsiniz, o evli olabilir. Ama burada bu kişinin hayatında devamında anlayacaksınız. İki tane dişil enerji ya da eril enerji. Siz kendi durumunuza göre alın. Enerji söz konusu. Yani üçüncü bir kişi ya da siz mesela ayrıldıysanız anası devrededir, eşi devrededir, o dev. Ama bu kişinin hayatında yeni bir enerji ya da biriyle görüşme gibi bir durumun söz konusu değil diyor. Bunun da nedeni kalif. Şimdi anı yaşamak isteyeceği bir döneme gidebilir. Yani sizinle mesela ayrısınızdır, yüz yüze gelip birebir her şeyi konuşmak isteyecek olabilir. Sizden bugüne kadar sakladığı her ne varsa bunları belki paylaşacaktır. Ve bunu yaparken anahtar kartıyla beraber bunun çözümünü arayacak. Yani ben onunla nasıl yüz yüze gelmeliyim? İşte ben onu yarı yolda bıraktım, kalbini kırdım, günahına girdim. E, Umriye da zaten hep bir bekleyen enerjide olduğu için biliyorum o beni koşulsuz seviyor. O hala beni bekliyor. Ben mevcut durumumdaki sorunları çözdükten sonra onunla karşı karşıya gelip bir yüzleşme gerçekleştireceğim. E, ben artık mutlu olmak istiyorum. Yani anı yaşamak, zamanı kaçırmak istemiyorum dediği bir durum var burada. Ve anahtar kartıyla bununla ilgili çözüm arayışı var. Aynı zamanda da artık tecrübelerin tecrübelenmiş artık. Yani o bırakın hayatına birini almayı, o sadece mevcut durumunu koruma enerjisinde tamamen buraya yansıyan kolektif enerjide deve kartıyla. Çünkü onun hayatında biri var. Ama bu biri sizin de bildiğiniz biri. Onu da söyleyeyim. Annesi, eşi, ne bileyim ablası gibi. Çünkü Asiranta bir eştir. E, fakat hep yalnız kalmaya mahkumdur garibim. Öyle de bir sıkıntısı vardır. Siz kendi durumunuza göre alın. Çünkü burada elementler de aynı. Ee, burada yakut enerjimiz var. Nedir burada? Saf bir aşk var. Bakın şu elementler aynı. Doğal olarak bu kişinin hayatında evet biri var. Fakat dediğim gibi bu sizin bildiğiniz biri. Hani sonradan dahil olan şu an güncelinde biri yok bu kişinin.
Evet, sorunuzun cevabını sanırım aldınız. Şu an onun hayatında herhangi sizin bilmediğiniz dışında bir enerji söz konusu değil canlarım. Evet, ruhunuza şifa olsun, yolunuza ışık olsun. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.